Arkadaşlar bugün size tavada kızartılan çok güzel bir elmalı pay yaptım. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köyden çekim yapıyorum. Köye geldim. Buz gibi bir havaya geldik Antalya'dan. Gerçi Antalya'da arkamızdan ne oldu bilmiyoruz ama çok yağmur varmış. Şimdi bugün ben size fırın kullanmadan, malum elektrik faturaları habire geliyor. Mümkün olduğu kadar kullanmamaya çalışıyorum. Öyle bir tarif vereceğim. Hani çocuklar bazen canı bir şey ister de böyle, ya da büyükler bir şey, biri gelecek olur bir tatlı ister ya, elmalı bir tatlı yapacağız. Bu kızarıyor, fırına girmiyor. Bakın mükemmel bir tatlı yapacağız. Şöyle bir elmaları koydum ben. Çok az bir, az dediysem az olsun değil mi? <laughs> Safiye ile buluştuk gene. Şimdi bunu tereyağında biraz açtım önceden ben. Hani çünkü zaman kaybı olmasın diye. Bu tereyağında bir de şeker lazımdı bana. Burada 2 yemek kaşığı kadar, ya 1 yemek kaşığı kadar da olur. Yani bunları siz ayarlayın kendinize göre. Bu yetmeyecek bu durumda. Şeker lazım bana. Çünkü üstüne hamura koyacağım şekeri kullandım. İçini unutmuşum. Arkadaşlar nasılsınız bu arada? Hepinizi gerçekten özledim. Yani biraz aralı aralı yapmaya başladım çekimleri. Olmuyor öyle olunca da. İnşallah bundan sonra biraz daha dikkat edeceğim. Çünkü biraz sağlık sorunlarım oldu. Hastaneye gittim, filmler zıtlar. Bir başladım zaten. Şimdi buna şeker istediğiniz kadar dediğim gibi. Ben bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı koymuşumdur. Bu şimdi birazcık karamelize olacak. Onun üzerine ben çubuk tarçın hepsini bir araya koymuşum. Üzerine birazcık tarçın koyacağız. Tarçın da isteğe bağlı. İster azıcık az koyun. Çok seviyorsanız çok koyun. Hiç sıkıntı değil. Ama bana bunu yapın. Hani derim ya ben size her zaman bana dua edeceksiniz diye. Hakikaten dua edeceksiniz. Bak o kadar güzel oluyor. Çok basit. Çok basit. Şimdi arkadaşlar bu pişti. İşte bunu birazcık da hani üstünde kalırsa daha çok pişecek. Tasarruf yapmak zorundayız. Dediğim gibi. Şimdi biraz sıcağına baktım fazla oluyor, alacağım hemen. Şimdi arkadaşlar hamuruna geçelim. Bir dolu su bardağı un. Ayarını kaçırmayın ki hepsini koy. Çıkmadı. Şimdi arkadaşlar şimdi döktük ha. Bir dolu. Bu bir doludan bir parmak eksik.
Yan bakalım. Bir de çok yanarmış. Tarçını da çok pişirmeyelim çünkü. Bunun soğuması lazım zaten. Hem sesini kessin biraz. Şimdi arkadaşlar bakın. 1, 2 yemek kaşığı nişasta. 2. 2 ise 2. Hadi. Yine başladım kalanını da dökeyim demeye. 2 yemek kaşığı nişasta. 2 yemek kaşığı şeker. Toz şeker. Şunu bir karıştırıyoruz. Bir de kabartma tozunu koyuyoruz. Şunu bir karıştırıyoruz. Şimdi bunu eğer ben rendeleyecektim ama biz bu arada Batuhan'la geldik buraya. Batuhan birazcık <laughs> yaramazlık yaptı. İlla anneanne gel, anneanne gel. Bunu biz birazcık 5 dakika bekleyince bu evin sıcaklığında biraz erimiş. Normalde eğer tereyağınız donuk ise bunu içine koyun. Tereyağınızı da elinize alın. Ben gösterecektim aslında. Biraz una batırın, rendeleyin. Una batırın, rendeleyin. Tamam mı? Hiç sıkıntı çekmeyeceksiniz. Rendelenecek yani. Şimdi burada 2 kibrit kutusu kadar tereyağı koyuyoruz. Böyle koyuyoruz onu. Ondan sonra bunu elime alacağım gerçi. Bunu una şöyle bir yediriyoruz. Eritmedik ya. Unla yedireceğiz bunu. Nermin nasıl yedirecek? Böyle tabii. Yapamıyorum onu. İlla böyle yediriyoruz. Çok güzel oluyor. Çok basit oluyor. Ben eminim birçok bayan deneyecek. Bakın böyle bunu yedirdik. Şimdi ne yapmışım ben gene Safiyeciğim? Buna koyacağım. Suyu ayarlamamışım. 5 dakika mola. Arkadaşlar <laughs> suyumu aldım izninizle. Buna bir de bir cimcik böyle tuz atıyoruz. Bunu unutmayalım. Ben unutacaktım neredeyse. Şimdi çok az eksik bakın su. Korkuyorum da ayarını. Bu elma sirkesi. 1-1,5 kaşık kadar elma sirkesi koyuyoruz. Bu suyu bismillahirrahmanirrahim döküyoruz. Hadi bakalım. İnşallah ayarı iyi olur. Birden de döktüm. Halbuki sen ne diyecektim biliyor musun başlarken? Ben de az değil. Çocuk hani suyu azar azar ilave edin. Ne olur ne olmaz diyecektim. Olmadı. Olacak yani benim dediğimde. Çünkü bazen unu gevşek koyabiliyoruz mesela içine. Falan filan. Oluyor yani. Olduğu gibi.
Biraz suyu biraz eksik olacaktı. Hadi dedim ama olmadı. Un lazım. <laughs> Bakın ben acemiyim, ben acemiyim yapamaz mıyım demeyin. Biz de ustayız zannediyoruz ama hatalarımız oluyor. Bir bardak su fazla geldi. Ama hep öyle yapıyordum. Bir bardaktan eksik yapıyordum ama bu kadar da değil yani. Bu biraz fazla sulandı. Baya baya. Bakalım kaç... Yarım bardak daha bir koyayım. Yok yok, bu alır daha. Allah Allah, nerede? Acaba nerede hata yaptım? Evime gelince sevinçten olmuş olabilir bakın.
Evet.
Arkadaşlar yarın falan yapabilirsem bir ev turu yapacağım size. Bayağı bitti artık evim. Bakın bir bardak daha var. Önce bir yarım bardağı koyuyorum. Allah Allah. Ben bardak sayısını unuttum. Yok. Suyu fazla geldi. Yapacak bir şey yok. Yani bu 3 bardak alacak. 3 bardak dolu muydu?
Bir parmak eksikti Nermin abla.
Bir parmağını da sen bana. Parmağınla 3 bardak. <laughs> Bir parmak eksik, bir parmak eksik olmayacak. Vallahi ver.
Vereyim. Al.
Allah Allah. 2 bardak, 3 bardaktı da ben 2 bardak mı koydum? Ben şu anda anlayamadım niye böyle oldu. Uyan Batuhan, akıl bırakmadım ben de. Şimdi gelir gene anneanne ne yapıyorsun diye.
Ama koyayım.
Yani bir tanesinin de üstü eksikti. O bir bardak. <laughs> Yani o oldu size 3. <laughs>
<laughs> Üç bardak oldu size.
Size 3 bardak. Arkadaşlar bu arada biz böyle kadın kadına geldik buraya. Yani birkaç arkadaşla. Şimdi orada da bir tane Gülhan'ımız da var burada. O da size poğaça yapacak. Hani hakikaten güzel yapıyor. Ya herkesin elinden bir şey güzel olur ya. Gülhan'ın poğaçası gibi ben hayatta yapamıyorum yani. Çok güzel yapıyor. Dedim ona da bakalım yarın falan inşallah çekim yapacağım.
Teşekkür ederim.
Hep beraber çekip çekip yiyeceğiz yani. Sonunu bilmiyorum artık. Yok anam, bu toplanmadı. Arkadaşlar ben bir yerlerde bir bardak unun suyu niye dökersin öyle? Al. 3 bardak, 3,5 bardak oldu.
Hadi bakalım. Oldu artık. Çaki geldi. Geldi vallahi. Bak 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 nasıl geziyor evin içinde. Safiye bir göster şunu. Heh, gitti. Arkadaşlar vallahi 3,5 bardak aldı. Bir dolu bardak suya. Suyu ona göre yap. Ha bu çok mu olur? Bizim evde zaten çok olmaz da. Hani elmasını biraz az yapmış olabilirim bu durumda yani. Bakacağım, bölüştüreceğiz. Kardeş payı yapacağız. Yani hamuru bu şu anda. Bu böyle olmak zorunda. Makinede yoğurmak istemiyorum. Ses oluyor. Hani görün istiyorum. Böyle yerlerini, her şeyini. Her yer tertemiz. Bundan emin olun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gülen de oradan habire bana bardak hazırlıyor. <laughs> O kadar korktu ki. Dedi bu daha ister dedi yani. İstemiyorum. Şunu iyice bir özleştirelim. Bir telefon açıldı sevgili Batuhan'dan. Hani anneannene yardım etmiyorsun bugün? Anneanneciğim. Biraz unu ver de açarken kullanacağım.
Vereyim ablacığım. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bunlar çiziliyor mu da bilmiyorum bu. Perzelikler çiziliyor mu ki ya? Ne diyorlar bunun ismini unuttum. Perzelik değil değil mi?
Çizilmiyor.
Çizilmiyor mu? Çizilmiyor mu?
Ben çizilmiyor diye biliyorum ama.
İnşallah. Yeniyiz daha bazı şeyler de. Ama çizilmiyor. Siz orada yapıyor musunuz şu an oyunda? Çiziliyor mu?
Yapıyoruz abla. Yok çizilmiyor.
Hadi bakalım.
Ben yapıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Size mükemmel bir tarif öğreteceğim. O yüzden beni affedeceksiniz. 3,5 bardak una bir bardak su gidiyor. Gülen ya daha uzun bir oklavamız yok mu? Bu evde de her şey biliyorsunuz, her şeyim yok daha henüz.
Burada var abla. Alayım o zaman. Elimde.
Bir kare yapmaya çalışıyorum. Tabii tam kare olmayacak. Ben onu keseceğim. Ama kare, hani yuvarlak yapmaya çalışmıyorum. Hadi bakalım. Hamurumuz bu.
Ağlar. Spiderman.
Bu konuşan Batuhan. Çok ayıp. Batuhan çok mu yaramaz olmuş diyecekler sana. Ya bu saatten sonra önlük kalsam olur mu Safiye? <laughs>
Olur olur. Niye olmasın?
Ya benim işlerim hep böyle <laughs> alem. Arkadaşlar bu arada Nurten de burada. Nurten'e ne yaptırayım? Nurten genelde Doğu bölgesinin yemeklerini biliyor. Kendisi Diyarbakırlı olduğu için öyle biliyor. Nurten, ona da yemek yaptıracağım.
Nurten geldi abla.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ya bunları da hani yabana götürmüyorum ben. Onları da emin olun dolduruyorum.
Aa.
Ama sıçradı hamur. Hamur sıçradı mı güzel olur derler.
Yok, hamur sıçradı mı misafir gelir dediler abla.
Öyle mi? Nurten konuştu. Hadi bakalım. Nurten'i de çekeceğim dedim ya, hemen öbür odadan duydu geldi. Vallahi geldi bak. Onları da yapacağız arkadaşlar. Şimdi biraz yakışıklı olsun hamurumuz, onları da yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
O niye mavi yanıyor?
Ben çok büyük istemiyorum. Bir kişi bir tane yesin istiyorum. Şöyle yapacağım o yüzden. Teşekkür ederim. Nurten'cim. Ne de olsa eski elemanım. Bak eski dedim vallahi, bak burada gelmiyorsun diye dedim onu da. Hadi bismillahirrahmanirrahim, şaka bir tarafa. <clears throat> Şimdi bir yandan da yağımız ısınsın. Arkadaşlar ne kadar hazırlıkta yapsak eksiğimiz çıkıyor. Onun iyi kızması lazım. Bunu kaldıracağım canım. Reklam olmasın, kaldırın. Şimdi şunları da böyle keseceğim inşallah. Düzgün gözüm almıştır. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun içine elmaları bölüştüreceğim. Şimdi kaç kişi izliyor beni biliyor musunuz burada? Ne yapacak Nermin ablam diye. Yani kalanı doldurabilirsiniz. Fazla olmuş elması, az olmuş, o kadar çok bunlar sorun değil. Ben birazcık ayıracağım. O kenarlarından kestiklerimi de şey yapmak istiyorum. Bakın onlara yetecek bu. Onları da asla yabana götürmek yok biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu bir çatal lazım. Bismillah. Şimdi bunu kapatıyoruz. Böyle. Aa, bunu su sürecektim ama kapandı bana artık. Günah bir su vereceğim kızım. Azıcık kenarlarına su süreyim. Bak şimdi arkadaşlar. Bu kapandı ya. Uzak çekim yapıyor musunuz diyorlar. Safiyeciğim. Ona göre dikkat edelim kızım. Ay hem bunu bulamam lazım ama hem de açılmamasını sağlıyor hem de yakışıklı olmasına sebep oluyor. Şimdi bunun bir tanesi oldu. Çok da gerekmedi ha. Maşallah kendi yapıştı.
Vallahi hiç gerekmedi su. Şimdi bakın.
Çengel.
Bak su koyunca da istemedi. Unla unu bastırıyorum bakın. Bunları hiç koymayacağım. Hay buna biz su koyuyorduk. Ne oldu sen bugün? Arkadaşlar yağım da kızıyor bir taraftan. Heh. Göstereyim diye ağır yaptım ama. Patlama sakın patlama. Elimdeydi hemen patladı. Bunu bir kere yiyeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Sürekli yapacaksınız. O kadar garanti veriyorum buna.
Niye bir kere? Niye?
Şimdi de bunları yapalım Safiyeciğim. Safiye yaptın mı buna benzer hiç tatlı?
Yok, genelde hep fırında yaptığımız için.
Fırında mı? Fırın yakılacak gibi mi?
<laughs> Evet.
Vallahi değil bak bu sene. Bu kışı geçirelim de inşallah. Ama kötü ya bu sene. Gerçi biraz zamları falan düzelttiler galiba da. Yine de kışın yani bu şeyleri yakmak zorundayız ya, sobaları kolay değil. Ev kaloriferleri. Arkadaşlar biraz gelişi güzel yaptım galiba ama. Nasıl görünüyor?
Görüntüsü gayet güzel.
Vallahi tadına bakacaksınız bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Hatta çok da birden kızarmasın. Ben ateşini biraz düşürüyorum. Şimdi bu. Tatlı ihtiyacınızı kesin çözün. Bir de mesela bazen insanın hani elma kalıyor evde, ne yapsam dediğin oluyor. İşte çok güzel yaptım. Çok hani yemek için hoşunuza gitmiyor da ama böyle şeyler de tüketebilirsiniz onlara bakın.
Arkadaşlar valla pofuduk pofuduk. Öyle güzel ki. Tabii ben bu tür şeyleri mesela sıcak da severim. Ama bunun üzerine pudra şekeri dökeceğimiz için biraz soğuması lazım. Ben bunları böyle işte bakın gördüğünüz gibi. Belki daha ufak da yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Biraz kalın oldu sanki benimkiler ama her zaman bu kadar yapmıyordum kalın. İşte oluyor illaki. Safiyeciğim biz bunları aynından kızartıp gelelim. Arkadaşlar kızarttım. Birazcık hava aldırdım. Üzerine pudra şekeri döktüm. Bakın gerçekten gerçekten elmalı pay çok güzel oldu. Ama kendimi biraz eleştireyim. Ben birazcık kalın yapmışım. Birazcık kalın ama. Hani biz birazcık daha inceltebilirdim. Yer mesafesidir işte. Biraz fazla mı hızlı yaptım? Biraz daha inceltin siz. Olur mu? Yani suyu birden dökmeyin. Mümkün olduğu kadar 2,5 bardakta falan kalmaya çalışın. Ama her hali güzel. Bundan da emin olun. Ha biz böyle seviyor muyuz? Böyle seviyoruz. Ayrı mesele ama daha çıtır istiyorsanız biraz daha ince yapın. Çok ince de elmalar deliniyor. Hani o ayarını yapın lütfen. Ama tadı muhteşem.
Ama
Bayılacaksınız. Arkadaşlar lütfen bol bol yorum bekliyorum hepinizden. Beğenilerinizi belli edin. Kendinize çok iyi bakın. Buraya köye geldim ya, bakın bir de ne yaptım ben. Bu arka şey de pişti ama şimdi göstereyim diye ne aldım. Karışık ot kavurduk. Yenme mi geldi? Mis gibi. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.